Gençler merhaba. Ara tatille ilgili 3. tekrar dersimize başlayalım inşallah. İki tane bölme işlemi var gençler. Birinde x y'ye bağlı ifade edilmiş. Birinde y z'ye bağlı ifade edilmiş. X'in z türünden ifadesi istenmiş gençler. Biz x'i bulalım ilk önce. X neye eşit olacak gençler? Kalemimizi yine inceltmemiz gerekecek. Bir saniye. Evet. X neye eşit gençler? Bakın. Bölenle bölümü çarpıyoruz. 2 çarpı y artı 1 artı ne eşit gençler? 3. Yani x neye eşit gençler? Bakın. Evet. 2y artı 5 eşit. Sonra gençler y neye eşit? Bakın. Z çarpı y eksi 3 artı ne eşit gençler? 1'e eşit. Buradan y eşittir gençler. Z çarpı y eksi 3z artı neye eşit? Bakın 1'e eşit. Biz buradan gençler şu 3z artı 1'i eşitliğin neresini alalım? Şöyle. Solunu alalım. 3z eksi 1 eşittir. Z çarpı y. Y'yi de sağ tarafa alalım gençler. Şöyle eksi y diyelim. Sonra 3z eksi 1 eşittir. Burayı gençler. Bir saniye. Y parantezini alalım. Ne olsun? Z eksi 1. Şimdi ben ne yaptım? Z eksi 1'i de buraya bölü olarak attığım zaman gençler 3z eksi 1 bölü z eksi 1 yazdığım zaman y'yi ne türünden? Z türünden ifade etmiş olduk. Bu y'nin gençler z türünden değerini x'te yerine yazalım. Buradan da ne olur? Bakın x eşittir 2 çarpı y yerine ne yazdık gençler? 3z eksi 1 bölü z eksi 1 yazdık. Artı ne var elimizde bir de? 5 değeri var gençler değil mi? Buradan da bunu düzenlerseniz 6z, 5z daha 11z eksi 5 eksi 2 daha eksi 7 bölü z eksi 1 şeklinde x'in z türünden değerini hesaplamış oluruz. İki basamaklı AB sayısının soluna 3 rakamı elde edilir, yazılarak elde edilen 3 basamaklı 3AB sayısı ilk sayıya yani AB sayısına bölündüğünde, bunları daha önce yapmıştık gençler, hatırlayacaksınız. Bölüm 5 kalan ne oluyor? 20. Basamak analizi ile ilgili bir soru oldu. Buradan A eksi B farkını sormuş. Bize buradan ne olacak gençler? 3 basamaklı 3AB sayısı 5 çarpı AB artı ne eşit olmuş olacak? 20. Şimdi burada 3 basamaklı sayının burası yüzler basamağı ya gençler. Bunu 3 ile genişletirsek 300 artı AB. Yani 3AB sayısını 300 artı AB şeklinde getirmiş olalım. Buradan 5AB artı 20. Şu AB'yi sol taraftan çıkaralım. Sağ taraftan çıkaralım. 20'yi de sol taraftan çıkaralım. 280 neye eşit olur gençler? 4 tane AB sayısı olur. 280'i de 4'e böldüğümüz zaman 70 eşittir 2 basamaklı AB sayısı olur. A ve B'nin farkı da gençler buradan 7 eksi 0'dan kaça eşit olmuş olur? Bakın 7'ye eşit olmuş olur. Evet. Şimdi 4 basamaklı bir sayımız var gençler. 2A 8B. Bölünebilme kuralı ile ilgili 11 ile bölünüyor. 5 ile bölümünden kalan da 1 ya. 5 ile bölümünden kalan 1 ise 5 ile bölümünden kalanı ne vermiş gençler? 1. 5 ile bölümünden kalan 1 ise birler basamağı 1 ya da 6'dır. Yani bizim sayımız gençler 2A 81 veya 2A 86'dır. Bu sayının bir de 11 ile ne yapması istenmiş? Tam bölünmesi mi istenmiş? Evet, 11 ile de bölünebiliyormuş. A'nın alabileceği değerleri sormuş. 11 ile bölünebilme kuralında gençlere artı, eksi, artı, eksi, burayı da yine artı, eksi, artı, eksi şeklinde düşünebiliyorduk. Bu artılar bir araya gelince gençlere A artı 1, eksiler bir araya gelince eksi 10, 11'in nesi olacaktı gençler? Katı. Buradan A eksi 9, 11'in kaç katı olsun? 0 katı olabilir. Buradan da A'yı kaç buluruz gençler? 9. Yine diğerine gelelim gençler. A artı 6 eksi 10 yine ne olacak gençler? Evet, 11'in bir katı olacak. Buradan A eksi 4 elde ettik. 11'in 0 katı olsun. Bu buradan da A'yı kaç olarak bulursunuz? 4. Bize A'nın alabileceği, bu eşitlikleri sağlayan A'nın alabileceği değerler toplamını sormuştu gençler. 4 artı 9'dan da buradaki işlemimizin sonucunu 13 olarak elde etmiş oluruz. Şimdi x ile y aralarında asal sayılarsa bunların ortak katı bu sayıların çarpımına neydi gençler? Eşit. Şimdi y eşittir 40 bölü x artı 10 şartını sağlayan x değerini sormuş. Hepsini x ile genişletelim gençler. X çarpı y ne eşit olacak o zaman? 40 artı 10x olacak. Şimdi aralarında asal sayıların ortak katı bu sayıların çarpımı demiştik. X çarpı y'yi ne bulduk biz? 120 eşittir 40 artı ne yazdım buraya? 10x. 40'ı çıkardığım zaman gençler 80 eşittir 10x. 10'a böldüğünüz zaman x sayısını da kaç olarak? 8 olarak hesaplamış oluruz. Şimdi uzunlukları gençler yine 48, 60 ve 84 olan türdeş 3 tahta blok kesilerek birbirine eşit en büyük parçalara ne yapılmak isteniyormuş? Ayrılmak isteniyor. O zaman bunların neyine ihtiyacımız var gençler? Ortak bölenine ihtiyacımız var. Bu 48, 84 ve 60'ın neyini bulmamız gerekiyor bize? Ortak bölenini bulmamız gerekiyor gençler. Bunların ortak bölenini bulalım.
2'ye böldüğümüz zaman 24, 60, 60'ın yarısı 30, 84'ün yarısı 42. 2'ye bölelim yine gençler. 12, 15, 21. Ha, bir de bunları 3'e bölelim gençler. 3'e böldüğümüz zaman 4, 5 ne geldi? 7. Daha da ortak bölenimiz yok. Bunların en küçük ortak böleni ne oluyor o zaman gençler? Pardon, en büyük ortak böleni, yanlış konuştum. Bunların çarpımı 12 oluyor. Evet. Ortak parçalara ayrılmak isteniyor. Her kesim için 2 dakika harcanmaktadır diyor gençler. Buna göre tüm blokların kesim işlemi kaç dakikada tamamlanır? Şimdi o zaman 48'i 12'ye bölelim gençler. Kaç parça elde edeceğiz? 4 parça. Şimdi bir şeyi 4 parçaya bölmek için gençler 4 eksi 1 yani kaç kesim yaparsınız? Evet, söyleyeyim bakayım. 3 kesim yaparsınız. Evet. Şimdi devam edelim. Diğer tahta bloğumuzun uzunluğu 60'tı. Onu da 12'ye böleceğiz. 12 birimlik parçalar yapacağız. Buradan 5 parça elde ederiz. Bu 5 parçayı elde etmek için de gençler 4 kesim de burada yaparız. Diğer bloğumuz gençler 84 birim. Bunu da 12 birimlik parçalara ayırdığımızda 7 parça elde ederiz. Bu 7 parça için de gençler 7 eksi 1'den 6 kesim yaparız değil mi? Sonuçta topladığımız zaman bizim bu işlem için 13 kesim yapmamız lazım. Her bir kesimde kaç dakika sürüyordu gençler? 2 dakika sürüyordu. Bizim bu işimiz kaç dakikada biter o zaman? 26 dakikada tamamlanmış olur gençler. Evet, devam edelim. 10 günde bir nöbet tutan demiş bir asker ilk nöbetini ne gün tutmuş gençler? Pazar günü. Yani birinci nöbetini ne gün tutmuş? Pazar günü tutmuş. Evet. Bize 7. nöbetini hangi gün tutar onu sormuş. Şimdi 10 günde bir nöbet tutuyor ve 6 nöbeti kaldı geriye. Biz 6. nöbeti bulmamız lazım. Yani birinci nöbetten sonra kalan 6 nöbet 10 günde bir nöbet tutuyordu gençler. Bize 60 gün sonraki nöbetini soruyor aslında. Şimdi 60'ı neye bölüyorduk gençler biz? 7'ye bölüyorduk. 7 kere 8 ne olacak? 56. Kalan kaç oldu gençler? 4. Yani bize pazara kaç eklememiz lazım gençler o zaman? 4 gün eklememiz lazım. Pazara da 4 eklediğimiz zaman ne olacak? Bu 7. nöbetin Perşembe gününe geldiğini görmüş olacağız gençler. Evet. Şimdi x ve y gerçel sayılar demiş. 2x artı 5y'ye ihtiyacımız var gençler. Eksi 4 küçük eşit x küçük 6. Bunu neyle genişleteceğiz gençler? 2 ile, bir de 5y'ye ihtiyacımız var gençler. Eksi 7 küçük y küçük 2'yi de neyle genişleteceğiz gençler? 5 ile.
Bu işlemi yaptığınız zaman gençler eksi 8 küçük eşit 2x küçük 12. Bunu 5 ile genişlettiğimiz zaman gençler 5 kere 7 35 küçük 5y küçük 10. Bunları genişletip taraf tarafa ne yapacağız şimdi? Toplayacağız. Bakalım yanlışımız var mı? Eksi 4 küçük eşit x küçük 6 2 ile genişlettik gençler. Eksi 8 küçük eşit 2x küçük 12. Eksi 7 küçük y küçük 2'yi de 5 ile genişlettik. Eksi 35 5y 10. Evet, bunları taraf tarafa topluyorum gençler. Eksi 43 küçük. Bakın biri küçük eşit biri küçük olursa küçük oluyor. 2x artı 5y küçük ne oldu gençler? 22. Eşitsizliğini elde etmiş olduk gençler. Şimdi B seçeneğini siz yapın gençler. Ben C'ye geçeyim. Şimdi x küpü bulacağım ilk önce. Eksi 4 küçük eşit x küçük 6. X küpü bulmak için bunun küpünü alacağım gençler. Bunun da küpünü alacağım. Tamam mı? Evet. Buradan eksi 64 küçük eşit x küp küçük ne yazacağız gençler? 216. Şimdi bir de bizim neye ihtiyacımız var gençler? Y kareye ihtiyacımız var. Y'nin aralığı neydi? Eksi 7 küçük y küçük 2. Şimdi kareyi bulurken gençler eksi 7'nin karesini alacaksınız. 1. Arada ama neyin de olduğunu düşüneceksiniz? Sıfırın da olduğunu düşüneceksiniz. Bir de 2'nin karesini alacaksınız. Hatırlayın, bu şekilde düşünüyorduk. 0 küçük eşit olacak gençler. Y kare küçük ne olacak? 49. Bu aldığımız karelerden büyük olan üst sınır, sıfırı da alt sınır yaptık gençler. Şimdi bunu bir de neyle çarpacağız? Eksiyle. Çünkü bize eksi y kare lazım değil mi? Eşitsizliğin yönü değişecek o zaman. 0 büyük eşit eksi y kare büyük ne olacak gençler? Eksi 49. Şimdi bu ikisini bir araya getireceğiz. Yani eksi 64 küçük eşit x küp küçük 216 gençler. Bir de bunun altına eksi 49 küçük gençler. Eksi y kare küçük eşit neye getirdik? Bakın 0. Şimdi o zaman buradan taraf tarafa bunları toparladığımız zaman 64'e neye ekleyeceğiz? 49'u gençler 104, 113 mi yapar? 13'ün 3'ü evet 113 yapar. Eksi 113 ile küçük eşit yok artık. X küp eksi y kare ne aralığında olacak gençler? 216 aralığında olmuş olacak. Şimdi bir de bunların çarpımı sorulmuş. Bize onu da bulalım. Çarpım için ne yapıyorduk gençler? Hatırlayın şimdi. Eksi 4 küçük eşit x gençler. Evet. Devam ediyoruz. 6. Bir de y değerimiz var. Eksi 7 küçük y küçük ne var gençler? 2. 4 tane çarpan elde ediyorduk. Hatırlayın bakayım şimdi. X çarpı y yazdık. Eksi 4 ile neyi çarpıyoruz? 7, eksi 7'yi çarpıyoruz gençler.
Evet. Buradan ne geliyor? Eksi 28. Sonra gençler 6 ile 2'yi çarpıyoruz. Buradan ne geliyor bakın? 12. Sonra çapraza geçiyorduk. Eksi 4 ile 2'yi çarpıyoruz. Eksi 8. Diğer çapraz alıyoruz. Eksi 7 ile 6'yı çarpıyoruz. Eksi 42. Bu bulduklarımızdan gençler hatırlayın. Alt sınır bunlardan en küçüğü, üst sınırda en büyüğü oluyordu. O zaman bu x çarpı y ne aralığında değişecek gençler? Eksi 42 ile ne aralığında? 28 aralığında değişir diyorduk. Evet. Şimdi mutlak değerli sorularım var gençler. X eksi 2y'nin mutlak değeri artı y eksi 5x'in mutlak değeri gençler artı mutlak x eksi mutlak y işleminin sonucunu sormuş. Şimdi işaretleri belirleyelim. X negatif, y pozitif gençler. X negatif, y pozitif. Şimdi x eksi 2y dediğimizde küçükten büyük çıkmış eksi, y eksi 5x dediğimizde büyükten küçük çıkmış artı. İşaretleri de belirledik. Bunu işaret değiştirerek çıkaracağız. Eksi x artı 2y. Bu dışarı aynen çıkacak gençler. Artı y eksi 5x. Bunun işareti değişti gençler. Eksi x. Bu artı ile eksi çarptık. Bu da eksi y oldu. Görüyorsunuz. Şuradan gençler şu y ile eksi y'yi bir götürelim. Geriye ne kaldı bakalım şimdi. 2y var gençler. Eksi x, eksi x gençler eksi 5, eksi 7x. Yani 2y eksi 7x şeklinde bir sonucumuzu elde etmiş oluruz. Bir daha bakalım. X eksi 2y negatif bir değer. Y eksi 5x pozitif bir değer. Dışarı aynen çıkardık. X negatif bir değer eksi x olarak, y eksi y olarak çıktı. Y'leri götürdük evet. Oradan da 2y eksi 7x. Evet. Devam edelim. Şimdi gençler 2x artı 1 büyük 3 ise 2x artı 1 büyük 3. Bir de ne alıyorduk gençler? 2x artı 1 küçük eksi 3. Yani bir eşitsizliğin aynısını bir de eşitsizliğin yönü ve sayıları neye değişiyor? İşareti 2x büyük 2, x büyük ne oldu? 1. Şuraya gelelim. 2x küçük eksi 4, x küçük ne oldu gençler? Eksi 2. Bu cepte dursun. Bir de sandviçimiz var şurada bakın. 4x artı 5 küçük 13 demiş ya, bunu sandviç yapıyorduk. 13 ile 4x artı 5'i ne arasında alıyoruz? Eksi 13 aralığında. 5'i çıkardığımız zaman gençler eksi 18 küçük 4x küçük ne olacak? 8. Şimdi buradan 4'e böldüğünüz zaman gençler eksi 9 bölü 2 ile <clears throat> x'in aralığında yer alacak. 2 aralığında yer almış olacak. Şimdi bize bu sağlayan x tam sayılarının toplamını sormuş ya gençler. Şimdi bakalım. İki tane sayı doğrusu seçeceğiz. İkisinin kesişim bölgesini bulacağız değil mi? Şimdi birinde ne vardı gençler bakın. Şöyle 1 ve ne var gençler? Eksi 2 var. Şöyle bir saniye.
Evet. 1 ve ne var? Eksi 2 var. Şimdi diğerinde de gençler ne var? Eksi 9 bölü 2. Bir de ne var? 2 var. Evet. Şimdi şu arayı alacağız bir gençler. Görüyor musunuz? Bir de şurası. Bunda da küçük olan yer. O zaman şu aralar kalacak elimizde. Bakın dikkat edin şuralar. Şu aralar kesişim olarak şu aralar kalacak elimizde. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi bu arada gençler eksi burası nedir? 4,5'tur. Bu arada hangi sayılar kalır gençler? Eksi 4 ve eksi 3 kalır. Bu arada bir herhangi bir tam sayı var mı? Bakın. 1 ile 2 aralığında bir tam sayı değeri yok. Eksi 3 ve eksi 4'ün toplamı da bize ne olarak sağlanmış olur o zaman? Eksi 7 olarak bulunmuş olur gençler. Son bir örneğim var gençler, evet görüyorsunuz. Evet. Şimdi 0 tam %25 nedir? 1 bölü 4 yani 2 üzeri eksi 2'dir gençler. Eksi x artı 2. 8'i de 2'nin nesi olarak yapalım küpü? Tabanları eşitleyip bu üslü denklemi çözmeyi düşünüyoruz gençler. Buradan 2 üzeri ne olur? Bakın 2x eksi 4. Burası ne olur gençler? 2 üzeri 6x artı 3. Tabanlar aynı iken üstleri kendi arasında ne yapabiliyorduk? Eşitleyebiliyorduk. 2x eksi 4 gençler eşittir 6x artı 3. Buradan eksi 7 eşittir 4x gençler. X de 7 bölü 4 olarak eksi 7 bölü 4 olarak hesaplanmış olur. Evet, dersimizi burada bitiriyorum gençler.